Arkadaşlar
Daha ileri geç. Geç şöyle. Geç şöyle.
Arkadaşlar, sosyal mesafe planlayarak geçelim. Aşağı doğru kayalım.
Ölüyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Sadece sesimizi duyurmak istiyoruz. Slogan yok. Basın açıklaması yok. Hemşireler de ölüyor. Teknisyenler de ölüyor. Bilgi işlem çalışanları da ölüyor. Sadece sesimizi duyurmak istiyoruz.
Geçelim aşağıya doğru. Geçelim arkadaşlar. Lütfen sosyal mesafeyi koruyalım. Herkes kaybettiğimiz arkadaşların bir resmini alsın dostlar. Sessizlik istiyoruz. Bu bir yad etmedir. Sessizlik, sessizlik.
Görevinize yardımcı olacak şekilde Mesafe.
Saygı.
Burada basın mensubu konu da yoktu. Burada bir eylem yok. Burada bir anma var.
Burada bir anma var. Lütfen.
Arkadaşlar, burayı bir boşaltın. Böyle bir kenara alalım sizi. Sosyal mesafeli alana geçsinler. Burayı bir boşaltsınlar.
Lütfen. Arkadaşlar, her arkadaşımız kaybettiğimiz bir arkadaşımızın
Yolun gerisine geçin.
Rica ediyorum. Lütfen. Sosyal mesafe.
Yolun karşısına geçin. Buyurun.
Niye? Oraya niye gideceğiz?
Basına söylüyorum.